Evet, merhabalar arkadaşlar.
You remember this place?
Üçüncü bölümden devam ediyoruz.
I remember coming here.
Evet, buraya geldiğimi hatırlıyorum.
My mother used to bring us here.
Eskiden annemiz bizi buraya getirdi. Ne o, park mı?
Tell me everything.
Bana her şeyi anlat.
Some things have always been. There have always been angels. There have always been demons.
Bazı şeyler her zaman var diyor. Her zaman şey, melekler vardı. Her zaman şeytanlar vardı.
And there have always been a war.
Ve her zaman bir savaş vardı.
Nine millennia ago, one demon rose through the ranks to take power over the dark hordes.
yedi milenyum önce bir şeytan
The strongest, cruelest, Mundus.
bütün şeytanları aşmış ve yani karanlık güçleri ele geçirmiş. Mondes adında biri.
But Mundus did not rise alone.
Ama Mondes tek başına yükselmedi.
At his right hand was his most trusted lieutenant, his blood brother.
Sağ eli en çok güvendiği teğmeni, kan kardeşi Sparda.
Sparta.
Sparda nasıl onun kan kardeşi oluyor? Sparda ama Sparda ona ihanet etti.
But Sparta betrayed him. He fell in love with an angel, Eva.
Bir mela, bir meleğe aşık oldu, eyvah. Ya Sparda baş şeytandı ya.
The secret union between angel and demon was inconceivable.
Hmm, yani melek ve şeytan arasında bir şey olamaz normalde.
But it happened. And with it came new life.
Ama oldu. Ve bununla birlikte yeni bir hayat geldi.
Twin boys.
İkiz kardeşler.
You and I.
Sen ve ben.
A hybrid of the warring angel and demon races.
Bir melek ve şeytanın karışımı.
When Mundus learned of Sparta's betrayal, his fury knew no limit.
Onda Sparda'nın ihanetini öğrendiği zaman öfkesi çok şey oldu.
He hunted the lovers down.
Yani işte onun tarafından öldürüldü.
Eva was murdered by his own hand. And for Sparta, he demanded a more brutal fate.
Sparda için daha şey, acımasız bir kader istedi.
Endless punishment and pain.
Sonsuza, yani sonsuz bitmeyen acı mı ne, öyle bir şey.
But even as Eva was destroyed and Sparta was imprisoned for eternity, each knew that the seed for their revenge had already been sown.
Sparda sonsuza kadar hapsedilmişti.
Because according to legend, the only beings that can slay a demon king are Nephilim, a hybrid of angel and demon.
Bir şeytan kralı, bir şeytan kralı kesebilecek tek şey bir melek ve şeytanın birleşimiymiş.
Those hybrids now exist, you and I.
Yani bu ikisi. Ancak bir şeytan kralı ancak bir melek ve şeytanın karışımı kesebiliyormuş efsaneye göre. Bu yüzden de Mundus bunların peşinde. Ölümü şey yapmalarını istiyor.
Mundus believed that only one child was born, but there were two Nephilim, and each had been hidden well.
Mundus sadece bir çocuğun doğduğunu zannetti. Ama aslında iki çocuk vardı. Ve ikisi de saklıydı.
Sparta armed his sons, the Rebellion for Dante, the Yamato for Virgil.
Sparta çocuklarını silahlandırdı. Dante için Rebellion ve Yamato for Virgil. Yani evet, ve Yamato.
So, Mundus killed our mom and imprisoned our dad.
Yani Mundus annemizi öldürdü ve babamızı hapsetti.
Yes.
Evet.
And we're the offspring of angels and demons.
Ve bizler de bir melek ve şeytanın çocuklarıyız.
Demon father, angel mother.
Şeytan baba, melek anne.
We are Nephilim, the only ones that can slay the Demon King.
Nefilim ne lan? Bizler Nefilimiz. Şeytan kralı kesebilecek tek kişiler.
Good.
Güzel.
How?
Peki haz nasıl?
Spotter. Fucking demon collaborators.
Spider.
You're being dragged into limbo. I'll find Kat. She'll get you out. Stand firm!
Gel Limbo'ya gönderdiler bizi. Zaten gerçek dünyada dolaşmamıza izin vermiyorlar ki. Onu hapsedin. Onu öldürün. Kontrollere alışmam lazım tekrar.
Style system measures how stylish you fight. Ciddi misin? Yapma ya, bu kadar saatten sonra bunu anlatmak çok güzel gerçekten. Ya işte şundan kaçmam lazımdı ya. Gel sen buraya. Senden nefret ediyorum ya. Ah. Öldün mü lan? Öldü. O neymiş lan? Elektrik testere. Ravager. Oha, işlemiyor lan. Ya işliyormuş, o kadar da güçlü değilmiş. Bir anda işlemediğini zannettim ama. Hı, kapı açıldı.
Dante, the gateway's ready.
Dante, kapı açık, çabuk.
Come on.
Gel dedi Dante.
Dante, over here.
Bir dakika, ben birazcık dolanacağım belki. Bir şeyler toplayasım var benim. Burada bir şeyler bulabileceğime inanıyorum kendimce. Bulamaya da bilirim. En azından şurada bir koza var. Aa, yukarıda bir şey var ama nasıl çıkacağız oraya? Aa, can. Ne güzel işte bak, her yerde bulamazsın bunları. Ee, oraya bir şekilde çıkmam lazım ama nasıl çıkabilirim onu düşünüyorum şu anda. Tutunabileceğim, zıplayabileceğim, hoplayabileceğim. Ne bileyim, şurası iyi gibi duruyor mesela şurası. Yok, yok yani gidemezsin diyorsun yani hatta. Peki madem öyle diyorsun. O zaman ben de açılan kapıdan giderim, ne yapayım. Bir gün senin için geri döneceğim, bunu unutma. Şurası da mavi mavi parlıyor ya. Bu mavi parlaklıklar beni birazcık şey yapıyor ama. Tutunabilirmişim gibi hissetmeme sebep oluyor ama tutunamıyorum. Neyse. Hadi fazla uzatmadan gidelim, sıkmayalım insanları.
Ne oluyor lan gene? Oh. Hoş değil.
Can you get across?
I'll have to find another way.
Geçebilir misin? Başka bir yol bulmam gerekiyor. Öyle mi? Bir anda burası mı açıldı yani? Biraz önce yok muydu burası? Ya da ben mi fark etmedim? Bu tarafa gidince bir şeyler bulabileceğimi biliyordum. Yay, hem de şey lan. Ha yok yani item item şey item'ı. Can tamlama item'ı. Small Vital Star. Small small vital star. Daha dün annemizin kollarında yaşarken. Biri bir nefes problemi falan yaşıyor herhalde böyle ha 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 falan modunda. Hmm, dört tane şeyim var ama ne için kullansam acaba? Yeni bir şeyler açıldı mı? Neymiş bu? Hmm. R iki artı time and kick following by the bilmem ne. Leap. Hmm, ilginç. L iki artı R bir. İlginç, bayağı ilginç özellikler var lan aslında. Da ne bileyim ya, sanki hala yeteri kadar güzel şeyler yok gibi hissediyorum. Hmm. In the air, aerial. Ben bunu açmamış mıydım zaten? Ha? Açmıştım sanki ben bunu. Allah Allah. İlginç. Hold and release Stinger. Bunu istiyorum işte. Bu güzel bir özellik çünkü. İşte şu. Bu eski Devil May Cry'larda da vardır yani. Bunu lazım bize kesinlikle. Hop. Şunu parçalayalım. O neydi? Ha, gene anahtar bulmuşuz lan. Ben bu anahtarla hep şans eseri buluyorum ya, hadi bakalım. Ben de buradan gidiliyor zannediyorum. Ben ee... evet, perspektifte problem varmış. Bir an göremedim nereye gideceğimi. Her yer yok oluyor, her yer parçalanıyor derken harbiden de öyle olmaya başladı şu anda hatta. Hop. Ya bir şey göremiyorum. Ah! Ya ne güzel kaçacaktım ben ondan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, sakin ol. Bir kere de bir her vurduğumda uçmasa. Ya yakına gel, gel daha gel. Bay, ne? Evet öyle. Daha yakına gel. Gel beri gel, beri gel. E, aynısından öbür tarafta da vardı mesela. Niye öbür taraftan gitmedik de buradan gidiyoruz? Ananı. Ne var lan? Ne? Ne? Artistik mi yapıyorsun? Ne? Hmm, parçalarım. Oo, bir dakika. Örümcekler. Sizi seviyorum dostlarım. Sizi seviyorum. Bir dakika. Oradaki onu da alacağım ben. Ama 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 haksızlık. Ama haksızlık. Fuck. Şunu da çekelim. Heh. Şimdi nereye istiyorsam gidebilir miyim? Hadi ama. Hadi be. Yok acı, ben oraya çıkacağım yani. Sen ne yaparsan yap, ben oraya çıkacağım yani. Ah yahu. İbnelik yapma ya. Kamera açısını bu kadar uçurma. Ya nasıl çıkacağız oraya ya? Allah Allah. İlginç. Bildiğin çıkmayalım diye yapmış ibnelerin evlatları. Ama ben oraya çıkarım hacı. Ben çıkarım oraya. Uğraşırım ederim, ne yaparım ne ederim, çıkarım ben oraya. Hatta orada bakın bakır kapı varmış orada. Daha şimdi fark ediyorum yani. Yahu. Ya bunların hepsini bana sonradan açılacak deme yani. Yani özellik açıldıkça ne bileyim kendini ileri doğru fırlatmak vesaire vesaire carçurt. O tarz özellikler açıldıktan sonra hani oraya çıkabilirsin ancak şu anda çıkamazsın falan modunda bir şey yapıyorsanız bozuşuruz yani. Lan. Allah Allah.
Another blue rose.
Başka bir mavi gül daha. Hmm. Alalım o zaman şu mavi gülü.
Evet.
Please give me a chance to show you.
Nasıl sana göstermem için bir şans ver. Gene mi flashback lan? Ha, yok, gene bir dünyalar bir şeyler. Bu da yeni bir özellik kazanacağım anlamına geliyor yani buraya geldiysek. Evet. Neredesin Dante? Ha, buradasın. Oo, işte bu. İşte yani bunu istiyorum ben. Yarım saattir istediğim şey buydu yani. Daha beni şimdiden dinlediler. Güzel. Both at the apex of your jump for... Anladım. Problem yok, anladım. Ee, burada ne var peki? Burada ne var peki? Burada bir şey olmalı ama hiçbir şey yok. Ya da şuradan hiçbir şey yok. Oraya kolay değil dedi amca. He, bu şekilde bir de güzel. Süzülebiliyor. Güzel. Bunlar yeni özellikler ama hiç güzel. Ufak tefek güzel şeyler. Yalnız ben bu haritalarda sürekli aynı şeyleri yapıyorum. Hatta haritalar birbirlerinin çok aynısı gibi geliyor bana şu anda. Tamam, o kadar da şey değil. Zor değildi onu anlaması zaten. Aha! Çok geç fark ettim.
Getting the hang of this.
Evet. Kapmaya başladım diyor. Evet ama neredeyse kapayım derken geberiyorduk hep birlikte. Hmm. Evet, güzel güzel. Bildiğin kanat haline geliyor öyle mi bu? Hmm, devam. Aa, bitti bile. Çabuk bitti. Ya bunların amacı zaten şey daha çok anlaşıldı yani. Aa, gene bir tane daha zincir koptu. Sparda, ben senin zincirlerini düşürüyorum. Bu kesin Sparda, ben söyleyeyim. Hani Sparda hapsedilmiş ya. Biz bu zincirleri kıra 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 Sparda'yı serbest bırakacağız sanıyorum en sonunda.
What else were you planning on doing with your life? What else were you planning on doing?
Bunları artık defalarca çevirdim. Aynı diyalogları sürekli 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 söyleyip duruyorlar ama sıkıldım yani. Çevirmekten sıkıldım.
You know my name.
Adamı nasıl biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Bunlar da flashback değil değil mi bunlar aslında? Flashback olduğu söylemez pek. Böyle bir iyice yani. Limbo'nun da limbosuna dalmak gibi bir şey oluyor. Nasıl hissediyorsun Dante kendini? Patos mu? Farklı mı? Ama buna ok mu atıyor? Ok elinde şey mi var? Evet. Başlayalım. Ne oldu lan? Savage. Oh shit. Orospu çocuğu. Seni doğrarım oğlum. Hayır, çekil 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 çekil. Hayır hayır hayır. Ya biliyorum işte böyle olacağını, amına koyayım. Ölmüyorlar. Şey de yemiyorlar. Dur lan. Eee. Seni parçalayacağım. Savage.
Cat, on my way.
Kapı açıldı ama ben vazgeçmedim ki. Hey hey, unutur muyum lan onu? Bir dakika, nasıldı? Niye yapamadım lan? Hadi be, olacak bu, olacak bu iş, olacak. Yav. Abi çok uçuyorsun ya. Bir dakika lan, o neydi? Şimdi. Cık, yapamadım. Abi kontroller birazcık garip ya. Ne bileyim, uçma kontrolü özellikle harbiden bir garip yani. yani. Ya ne bileyim yani. Sonunda ya. Yiyeceğim sizin yapacağınız işi yani.
Yani daha orası var. Daha orası var. Orası. Hadi be, yapma bunu bana ya. Şuradan çıkmayı denesem ne olur? Oraya. Kamerayı çevir. Dante kamerayı çevir. Hadi beni sinir etme. Olurmuş. Yok mu? E ben ha ben başka anahtar aldım ama ben bir tane. Peki benim aldığım anahtar neyin anahtarıydı? Peki şuradan şuraya geçmemin bir yolu var mı? Yok. Peki. Neyse. Şansımızı da fazla zorlamadan devam edelim arkadaşlar. Hadi. Ben burada bir anahtar bulmadım mı beyler? Ha? Allah Allah ya, ilginç. Olur da unuturuz. Geri zekalıyız diye tekrar tekrar yazmış, yazmışlar alta. O neydi lan? Gerçek dünyaya mı geçiyoruz? Olay o mu? Ve ve televizyon izliyoruz.
Silver Sax Tower, the world's most powerful investment bank.
Silver Sax Kulesi. Dünyanın en büyük yatırım bankası.
And who runs it?
Ve kim kim yönetiyor?
C E O Kyle Ryder, a human vessel, the physical manifestation of Mundus, the Demon King.
Kyle Ryder. Hmm, Mundus. Şeytan kralın fiziksel şeyi, vücudu yani.
Through debt, he controls everything.
Borç üzerinden her şeyi kontrol ediyor.
To Mundus, the world is a factory farm for human souls, and he likes to keep his animals monitored and docile.
Dünya bir insan insan ruhu şeyi yani diyor. İnsan ruhu fabrikası diyor dünya.
The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of C C T V cameras, satellites, and spies.
C C D. Ya kısaca her şeyi herif yönetiyor arkadaşlar yani.
The way he keeps us docile is, uh, a little more insidious.
Hani bütün kuleden her şeyi kontrol ediyor.
It's in your hand.
Kameralardan cart curt.
Planet Earth's most popular soft drink, Virility.
Neymiş o?
The demons have spiked it.
Şeytanlar ne yapmış onu içine? Sıçmış mı?
Okay, it has no effect on us, only humans.
Bizi etkilemiyor. Sadece insanları etkiliyor. Ne açıdan etkiliyor anlayamadım ki, konuyu kaçırdım.
It's lobotomy in a can.
So what's the plan?
That's the Hellgate, the conduit from which Mundus draws his power.
Bu şeytan kapısı. Mundus'un gücünü aldığı şey.
While he's connected to the Hellgate, he's immortal.
Şeytan kapısına
But we get him away from the Hellgate, and our swords will do the rest.
ha, şeytan kapısına yakınken ölümsüz.
So how do we do that?
Ama uzaklaştırırsan kılıçlarımız işi halleder diyor.
Tension.
Onun dikkatini çekeceğiz.
Mundus is petty. He's impulsive. If we hit him where it hurts, let his anger rule him, I believe we can draw him out.
Mundus diyor ne? Hmm. Kısaca onu sinirlendirirsek peşimizden gelirse diyor.
Okay, so to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate.
Mundus'u öldürmek için onu şeytan kapısından uzaklaştırmamız lazım.
To do that by pissing him off.
Onu da sinirlendirerek yapıyoruz diyor.
Roughly speaking, yes.
And we piss him off by taking out the Raptor News Network and Virility.
Kabaca evet.
That's it.
Hmm.
Which one do you want to do first?
Önce hangisini yapmak istersin?
Yani adamın haber programını bilmem neyi cartçurdu falan filan yok ederek bir şekilde bir şeyler <laughs> yapacağız ama konuyu ben gene çeviremedim. Çevirmek konusunda gene başarısız oldum arkadaşlar. Çevirmeye çalıştığım zaman sıçıyorum çünkü yapacak bir şey yok. Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Kısa oldu lan, iyi oldu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.